Evet, yirmi yedi Şubat itibariyle arkadaşlar Q N B Finansbank A Ş hissesine durum nedir? Bakın arkadaşlar, Q N B Finans'ta açıkçası burada bir trendimiz var. Trendimiz bariz bir şekilde belli. Burada hani bir yükseliş trendimiz vardı. Hem onu aşağı doğru kırmış arkadaşlar. Yükseliş trendinden kastım şu. Şunu bir defa silelim daha rahat görmeniz için. Bakın arkadaşlar, şu yükseliş trendimiz vardı. Bunu bir defa aşağı doğru kırdı. Şimdi arkadaşlar e, yukarıdan baktığımız zaman bunun e, üzerine düşen trendimiz var. Düşüş trendimiz var arkadaşlar. Bunun üzerine çıkmakta zorlanıyor. Bu bir gerçek. Şimdi açıkçası bizim için sıkıntılı bölgeler başlıyor. Durduğu yer çok önemli arkadaşlar. Daha önce düşemediği bölge. Bakın şurada kendinize görüyorsunuz. iki yüz otuz seviyesi arkadaşlar. Bizim için daha sonra iki yüz yirmi dokuz mu? Daha önce tam değerini söyleyelim. Buradan baktığımız zaman iki yüz otuz virgül on arkadaşlar. Bunun altında bir defa kapanış yapmış gibi gözüküyor. Şimdi köprüden önceki son çıkış yüz doksan lira arkadaşlar. yüz doksan liranın altına düşerse bizim için ciddi bir handikap olarak karşımıza çıkar. Peki benim beklentim arkadaşlar, bakın bu tür hisselerde arkadaşlar e, halka açık oranlıkları düşük olduğu için, yabancı oranı da çok yüksek olduğu için arkadaşlar biraz e, sıkıntılı oynaklıklar çok fazla. Şimdi hedef olarak karşımıza dört yüz otuz dokuz çıkıyor ama şu aşamada bu hedefe gitmesi için ciddi bir hacim lazım. Yani şöyle bir hacim lazım. Şöyle bir görüntü arkadaşlar. Bakın fiyatla beraber şöyle bir hacimle, yani şu fiyatla beraber hacimle oluşması lazım. Bu hacimi gördüğünüz zaman arkadaşlar e, gitme olasılığı var. Ama dediğim gibi bu e, ne diyelim e, pembe rüyayı arkadaşlar yüz doksan altına indiğinde tamamen sonlandırmak lazım diye düşünüyorum. Şu etapta yeni bir formasyon oluşmayana kadar, yani yüz doksan lira altı düşmemesi için dua etmekten başka bir şans yok. Özellikle belirtelim Murat Bey. Genel görüntü bu şekilde. Hani benim e, hani özellikle burada yüz doksan bizim için önemli ve mavi trend çizgisi ki yani bugün belki üzerine atabilirdi ama arkadaşlar böyle bir durum söz konusu olmamış gibi gözüküyor. Q N B Finans'ı da hallettik arkadaşlar ve arkasından Doğaç'a bakalım. Doğaç kimindi? King of diye bir arkadaşımızın devamını hatırlayamıyorum. Uzun bir lakabı vardı arkadaşlar. Şimdi Doğaç'a baktığımız zaman neler gözüküyor? Doğaç'ta arkadaşlar bakın fiyat çıkarken şu bölgede hemen şöyle kendimize kontrol edelim arkadaşlar. Fiyat çıkarken arkadaşlar hacim artmış mı? Artmış. Bu bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Şurada aynı şekilde. Peki bu düşmeyeceği anlamına mı geliyor? Hayır arkadaşlar. Yukarıda çok sert düşüşler olmama ihtimalini karşımıza çıkıyor. Bakın burada trend desteğimiz şu etapta arkadaşlar iki yüz elli sekiz lira. Özellikle belirtelim. iki yüz elli sekiz liranın altına düşerse ilk desteğimiz arkadaşlar iki yüz otuz dokuz lira. Aşağıda da iki yüz yirmi altı ki arkadaşlar biraz sağlam bir destek gibi duruyor. Buralarda bizim aklımızda bulunsun. Şunu çizmeyi unutmuşuz herhalde, iki yüz otuz dokuz lira arkadaşlar. Böyle bir görüntü. Peki ne olabilir arkadaşlar? Şimdi baktığımız zaman açıkçası çok ciddi bir hacim yok ama bir çanağa doğru gidişat var. Ne demek bu diye soru gelirse hemen arkadaşlar bakın. Şimdi bizim B, tabi aşağıda çok fazla çizgi var. Şuraya çok al-, alış kuştur. Ee, çayla beraber değerlendiriyorum. Sana zahmet. Hediyelerini ziyan etme. Bakın arkadaşlar şöyle bir anlatmaya çalışalım. Hemen şöyle. Şimdi burada benim beklentim şu. Ee, şurada bir çanak oluşumu eğer olacak ise Arkadaşlar hacimde de böyle bir oluşum olması gerekiyor. Hacimde de böyle bir oluşum var gözüküyor arkadaşlar. Özellikle belirtelim. Böyle bir görüntü bizim için avantaj olarak karşıma çıkar. Ha bu tabii ki illa Allah'ın emri değil ya arkadaşlar. Bir şekilde bozma ihtimali var mı? Olma ihtimali var arkadaşlar. Ama dediğim gibi hani şu aşamada benim beklentim açıkçası iki yüz yirmi altı liranın üzerine altına düşmediği, düşmediği sürece ki burası köprüden önceki son çıkış arkadaşlar. Büyük ihtimalle mavi trend çizgisi olan iki yüz elli sekiz lira bugünkü değeri olan arkadaşlar. Hatta iki yüz elli liranın üzerine e, tutunduğu sürece yukarı doğru gitme potansiyeli var. Hacim de gelirse yukarı yönlü giderken özellikle bunu da belirtelim arkadaşlar. Genel durumda çok da ciddi bir sıkıntı şu aşamada yok ama iki yüz elli sekiz liranın altına düşerse de ve orada iki üç gün kalıcı olursa ha, o zaman iki yüz yirmi altı liranın altına düşmemesi için dua etmek lazım diye düşünüyorum. Evet, genel görüntü bu. Aslında bugün endeks arkadaşlar birçok e, formasyonu bozdu. Bakın burada benim beklentim açıkçası bir Bollinger bandı daralmasıydı. Buradan bir tepki hareketi olma olasılığıydı ama arkadaşlar tabii endeksle beraber biraz bu hayalde yıkılmış gibi gözüküyor. Evet Erco Bey, sana zahmet hisseni de söyle. Evet, Doğaç'tan sonra arkadaşlar sıradaki hissemiz hangisiymiş? Borusan arkadaşlar. Borusan bugün el attığım bir hisseydi. Borusan'da durum nedir ne değildir diye. Şimdi arkadaşlar A D G Y O'ya bakar mısın demiş. Tamam Erco Bey. A D G Y O. Borusan'da arkadaşlar benim beklentim açısı şöyle. E, altı yüz doksan iki liranın altına düşmediği sürece sıkıntı yok dedik ve bugün altı yüz doksan bir lira elli kuruşa kadar düştü. Ben bunu yedi yüz bir liradan falan aldım veya yedi yüz liradan almış olmam. Yani yedi yüz lira ve üzerinde arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Çok net rakamı hatırlamıyorum ama peki neden aldım arkadaşlar? Bakın burada e, şu bölgede bir e, direnç ve daha önce direnç olan nokta sağlam bir direnç. Şu anda destek noktası olan bir nokta arkadaşlar. Bizim için önemliydi. E, ve hacim de artarsa ki bugün tersine olmuş, düşerken hacim biraz artmış. Bu beni biraz rahatsız etti ama tabii aldık mı aldık, belki döner diye endeksimiz. Şimdi sekiz yüz kırk dokuza kadar arkadaşlar gitme potansiyeli var ama ola ki aşağı gelirse ilk destek noktamız arkadaşlar karşımıza kaç çıkıyor? Tekrar söyleyeyim, altı yüz yetmiş iki lira. Onun altına da Bollinger Bandı demeyelim de şurada trend desteğimizde altı yüz dokuz lira şu andaki değer olan bir trend desteği olarak karşımıza çıkan bölge var arkadaşlar. Hani genel durum bu. Ha, bana göre arkadaşlar ben de bundan çok ciddi bir miktar almadım ama neticede bir el sürmeye başladık. Arkadaşlar buradan tepki hareketiyle beraber önümüzdeki hafta dahil, yani son önümüzdeki iki hafta boyunca arkadaşlar bir sert hareket olma olasılığını değerlendiriyorum. Ha, aşağı kırarsa da yapacak bir şey yok. Yani arkadaşlar neticede e, borsanın tamamını ben değerlendirecek halim yok. Yani burada borsa yani e, teknik analiz yapıyoruz ama arkadaşlar da arkadan ittiremiyoruz, yani onu söyleyeyim. Sadece gördüğümüzü söyleyebiliyoruz. Şimdi e, altı yüz doksan iki liranın altında iki üç gün daha kapanış yapmaması bizim işimize gelir diye söyleyelim. Genel görüntü bu arkadaşlar ama beğendiğim bir hisse ve bu yüzden de ben biraz bugün el sürdüm buna. Ve gelelim arkadaşlar D A P'a bakalım. D A P gayrimenkul'da nedir ne değildir diye hemen şöyle.
D A P gayrimenkul'a baktığımız zaman arkadaşlar hissede bakın güzel bir Bollinger Bandı daralması yavaş yavaş başlıyordu. Dünkü kapanışa baktığımız zaman otuz dört lira, bugün otuz beş lira, yani negatif endeks arkadaşlar ciddi bir tutunma yaşamış gibi gözüküyor. Kabaca yüzde iki gibi endekse göre pozitif ayrışmış gibi gözüküyor. Benim beklentim zaten demiştim arkadaşlar dün de otuz ikiye yaklaştıkça ben buna yavaş yavaş alırım dedim ama bugün tabii iki tane hisseye el sürdüm. Biri Kayseri'ydi, bir de Borusan'da arkadaşlar. Hatta bir tane daha vardı, diğerini hatırlayamadım ama ha tekrar Fuzul Gayrimenkul aldım arkadaşlar. Bir de satmıştım Fuzul Gayrimenkul, tekrar düşükten aldım. Şimdi e, burada tabii ki arkadaşlar beklentimiz ne? Beklentimiz aslında yukarı yönde baktığımız zaman doksan liraya kadar arkadaşlar, seksen altı liraya kadar ciddi bir direncimiz ve hedefimiz yok. Yani en güzel hedefimiz çanak hedefi olarak bu gözüküyor. Gelir mi arkadaşlar? Bakın hacimde ciddi bir toparlanma var ve bu gelme olasılığından bahsedebiliriz. Ama tabii hemen yarın öbürsü olacak diye bir durum yok. Arkadaşlar tabii ki bunlar orta vadeli e, tahminler. Şimdi şu anda Bollinger Bandı daralması biraz daha olaydı. Daha sert hareketler görme olasılığımız vardı arkadaşlar ama şu aşamada Bollinger Bandı'nın orta noktasının altına düşmediği sürece ki bugünkü değer otuz iki lira doksan iki kuruş o Bollinger Bandı'nın orta noktası. Bunun altına düşmediği sürece bana göre çok da ciddi bir sıkıntı yok. Yavaş yavaş A H S'te A S'te gitme arzusuyla yanıp tutuşuyormuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Bugünkü hacim de gayet de güzel, özellikle üzerine basa basa söyleyelim. Ve arkadaşlar Binho'ya bakalım. Binho'dan önce şeye bakalım. Adel ve Çusan'a bakalım arkadaşlar ilk önce. Ondan sonra en son Binho'ya bakacağız. Adel'e baktığım zaman ne gözüküyor? Şimdi arkadaşlar Adel'e baktığımız zaman Adel'de bir defa bizim için destek noktası beş yüz otuz dokuz lira arkadaşlar. Neden? Daha önce küçük bir çanağımız vardı. Bu küçük çanağımızı gepli bir şekilde kırdı ve hisse şu aşamada o gepli bölgeyi e, almaya çalışacak mı, çalışmayacak mı önümüzdeki günlerde göreceğiz. beş yüz otuz dokuz bizim için arkadaşlar hem daha önceki direnç noktamız arkadaşlar, şu anda da düşemediği nokta, yani yirmi iki Şubat'ta düşemediği nokta olarak karşımıza çıkıyor. Peki buradan neler olabilir? Bir defa arkadaşlar bakın burada da e, bir daralma söz konusu ama daha erken, onu söyleyelim. Bakın bunun biraz daha yukarı çıkması lazım. Bu daralma bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkabilir ama şu aşama biraz erken. Şu aşama bizim beklentimiz sadece arkadaşlar beş yüz otuz dokuz liranın altına düşmesin diye özellikle söylemek lazım. Bunun dışında beş yüz otuz dokuz liranın altına düşmesi ve hacim artmaya devam ederse altı yüz yetmiş yedi yüz elli bir direncin olduğu yerde sekiz yüz yirmi dokuz bizim için hedef olarak karşımıza çıkma olasılığından bahsedebiliriz arkadaşlar. Yani genel görüntüyü de bu şekilde karşımıza söyledik. Bunun dışında arkadaşlar ayrı bir beklentim var mı? Açıkçası çok da ciddi bir beklentim yok ama beş yüz otuz dokuzun altına düşerse de dört yüz yetmiş sekiz arkadaşlar ve köprüden önceki son çıkışta üç yüz on dört lira olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da özellikle söylemekte fayda var. Ve Çusan'la Avhol'a bakalım arkadaşlar. Çusan'a baktığımız zaman neler gözüküyor?
Şimdi e, Çusan'da arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam geçenlerde güzel bir iş almıştı diye hatırlıyorum. Çuhadaroğlu Metal Sanayi. E, hatta iş almadı pardon, e, bir yatırım teşviki almıştı arkadaşlar. Ben iki milyar diye hatırlıyordum ama Ferhat Bey uyarmıştı iki milyon lira doğru. Orada bir yanlış hatırlama olmuş. Şimdi arkadaşlar burada bizim için çanak hedefi büyük şekilsiz şemalsız bir çanağımızın hedefi arkadaşlar yirmi altı seksen üçü hızlı bir şekilde geçti. Peki buradan nelere gidebilir? Nereye kadar gitme olasılığı var? Arkadaşlar burada ilk hedefimiz şu aşamada otuz beş lira ve kırk dokuz lira karşımıza çıkıyor. Bunu belirtelim. Peki hisse arkadaşlar buradan gitme olasılığı ne zaman gözüküyor? Saat kaçta geçmiş? Sabahleyin sabahın köründe arkadaşlar direkt tavana kilitlemiş. Onun için hacim biraz düşük. Şimdi şunu söylemekte fayda var arkadaşlar. İster sabah tavana erken kilitlesin, ister sonradan kilitlesin. Hacim düşükse arkadaşlar biraz sıkıntı yaşayabilir. Çünkü alan sayısı az, havada tutma, tutulacak insan sayısı az olacaktır arkadaşlar. Otomatikmen de yukarıdan da almak isteyen sayısı az olacağı için arkadaşlar biraz dikkatli olmakta fayda var. Şimdi e, burada ciddi bir gap bölgemiz oluşmuş. Gap bölgemize baktığımız zaman yirmi yedi yirmi iki ile yirmi sekiz yirmi altı arasında yaklaşık bir liralık bir gap'imiz var gözüküyor. O da yüzde üçlük yüzde dörtlük bir gap. Özellikle dikkat etmek lazım arkadaşlar buraya. Tabi hissenin hedeflerini söyledik. İlla buraya kadar gitme olasılığı olur mu olmaz mı? Yarın gün bunu görebiliriz arkadaşlar ama şu aşamada açıkçası hani benim el süreceğim bir hisse değil. Özellikle belirtelim arkadaşlar. Çünkü e, hani e, yani oldukça hızlı gitmiş ve Bollinger bandında üst noktasında kapatmış ki e, o da yirmi dokuz lira otuz bir kuruşun bile üzerinden kapatmış ve hacimsiz bir yükseliş söz konusu. Dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde diye belirtelim Çusan'da. Ve Avhol'a bakalım arkadaşlar. Avhol'da durum nedir ne değildir diye. Avhol'a da baktığımız zaman arkadaşlar bakın burada da e, hemen dün aslında çok sevdiğim bir hisseydi ama Bollinger bandının üzerine tutunaydı. O da elli beş lira kırk dört kuruş arkadaşlar. Şu anda elli dört lira otuz kuruş. Yaklaşık bir lira on kuruş olarak altında kapatmış. O da yaklaşık olarak da yüzde kaça denk geliyor? yüzde ikiye falan denk geliyor. Burada tabii ki arkadaşlar beklentim şu açısı. Hani dün de söylemiştik. Bakın Bollinger bandının daralması bizim için avantaj olur. Ve şu aşamada bu avantajı arkadaşlar endeks biraz kırpıyormuş gibi gözüküyor. Biraz sanki yatayda hareket edeceğiz gibi gözüküyor. Bakın arkadaşlar şurada en son kırk altının altına inerse aşağıda bizi yirmi dokuzlara kadar çekebilecek bir durum oluşabilir. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda vardır diye belirtelim. Ee, onun dışında arkadaşlar e, hacimin düşmesi fiyat düşerken bizim için bir avantaj. Bakın şu bölgede arkadaşlar büyük ihtimal bir tedbir kararı vardır diye düşünüyorum ama arkadaşlar bakın fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Eğer ciddi hacimle inseydi arkadaşlar düzelmesi o kadar çok zor olurdu. Yani hantal bir yapı alırdı. Yukarı doğru tekrar hareket etmesi biraz zor olabilirdi. Ee, yukarıda hedefimiz doksan dört lira. Aşağıda da arkadaşlar e, şuradaki fiyat desteğimiz kırk altı olarak da karşımıza çıkıyor. E, böyle bir görüntü olarak karşımızda anlatacağımız bir durum arkadaşlar. Avhol için de bu. Ve gelelim Binho'ya arkadaşlar. Binho'yu da atlamayalım. Hemen Binho'ya da bakalım.
Evet arkadaşlar, sıradaki hissemiz Kalekim Kimyevi Maddeler. Şimdi bakın Kalekim'de arkadaşlar mükemmel bir görüntü oluşmaya başlamış. Onu belirtelim. Açısı tabi endeks hani ne kadar izin verecek ama e, geciktirir mi geciktirir mi? E, şuradaki formasyon şu arkadaşlar. Bakın eğer böyle bir formasyon olacaksa hacim de buna eşlik ediyorsa arkadaşlar tadından yemez. Ama şu aşamada şuradaki şu bölgede hacim biraz yavaş kalmış. Onu özellikle belirtelim. Ama kötü mü değil arkadaşlar. Dip noktasından itibaren baktığımız zaman hacimde ciddi bir artış olmuş gözüküyor. Peki burada biraz orta vadeli olarak değerlendirdik ama arkadaşlar biraz daha kısa vadeli olarak değerlendirelim. Hisse arkadaşlar hızlı çıktığı için ister istemez bir düzeltme yapma gereği hissetmiş ve bugün de arkadaşlar ekstradan endeksle beraber bir düzeltme yapıyor. Hissenin yukarı gitme arzusu var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, bunun dışında arkadaşlar başka nelerimiz var? otuz altı nokta elli arkadaşlar, elli altı bizim için ciddi bir nokta olarak karşımıza çıkıyor. Bunun üzerine hacimli artarsa tadından yenmez arkadaşlar. Bakın otuz altı nokta ellinin üzerine hacimli artarsa tadından yenmez. Hedeflediği nokta neler olabilir diye bir sorunun cevabı da şöyle baktığımız zaman arkadaşlar kabaca kırk yedi lira ve altmış altı lira karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde söyleyebiliriz. Onun dışında açıkçası destek noktaları fiyat desteği olarak elimizin altında ne var? Bir defa arkadaşlar yirmi dokuz lira seksen kuruş bizim için fiyat desteği olarak karşımıza çıkıyor. Onun dışında aşağıda arkadaşlar Bollinger Bandı'nın orta noktası da yirmi sekiz lira altmış üç olarak karşımıza çıkıyor. Hani orta ve uzun vade bana göre tekrar söylüyorum arkadaşlar, hacim arttığı için ve yönelim yukarıya doğru olduğu için çok ciddi bir sıkıntı yok ki özellikle hacim artışına çok önem veririm, onu özellikle söyleyeyim fiyatla beraber çıkarken. Arkadaşlar ona göre baktığımız zaman şu aşamada bu resme göre ciddi bir sıkıntı arkadaşlar yoktur gibi gözüküyor. Evet, Kalekim'de de genel durum bu arkadaşlar ve Sönmez'de A D G'ye bakalım. Sönmez'de A D G'ye arkadaşlar, Sönmez Pamukluydu. Mehmet Bey'in hissesiydi bu da. Sönmez Pamuk, Sınapam. Evet. Sönmez Pamuklu. Şimdi Sönmez Pamuklu biraz Q N B Finans'a benziyor gibi gözüküyor. Mehmet Bey burada zaten arkadaşlar. Şimdi bakın bir defa arkadaşlar daha önce bizim için sağlam destek olan yüz on dokuzu aşağı kırdık. Kendi gönlünün nereye istiyorsa orada durabileceğini zaten daha önce söylemiştik. Arkadaşlar şu aşamada bizim için yetmiş beş lira bizim için köprüden önceki son çıkış olarak değerlendirebileceğimiz bir nokta. Peki buradan neler gözüküyor? Bakın bu tür sığ hisselerde arkadaşlar teknik çok fazla arkadaşlar çalışmıyor. Onu söyleyelim. Şimdi bir defa fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için bir avantaj. Onu söyleyelim. Yani ciddi bir hacim yukarı doğru gelirse fiyatla beraber tadından yenmez. Ha ben alır mıyım bu hisseyi arkadaşlar? Ben şu aşamada açıkçası e, riske girmekten imtina ederim. Yani burada evet e, yetmiş beşe kadar hani canım biraz risk istiyorsa yetmiş beşe kadar toplarım. Ola ki bir tepki hareketi gelir de yukarı doğru çıkar diye tadından yenmez diye düşünürsek arkadaşlar. Yani gidip Spor Toto, Spor Loto oynayana kadar, sayısal oynayana kadar bundan oynarım gibi bir düşünce. Yani ikisi de arkadaşlar sıkıntı, onu söyleyeyim. Yani e, şu anda arkadaşlar böyle bir risk söz konusu. Hani benim çok da beğendiğim bir durum açıkçası değil diye söyleyebilirim. Peki bunun dışında başka nelerimiz var? Arkadaşlar yukarıda e, yüz on dörtten üzerine atmadığı sürece çok da ciddi bir beklentim olacak bir hisse değil arkadaşlar. Özellikle söyleyelim.
E, aşağıda da yetmiş beş liranın altına inerse de artık aşağıda en yakın desteğimiz elli üç lira karşımıza çıkıyor. Şuradaki arkadaşlar destek noktası, onun altında da otuz iki lira doksan dokuz kuruş da bizim için diğer bir destek olarak karşımıza çıkan durum diye söyleyebiliriz. Evet, genel görüntü bu. Ve son hissemiz herhalde arkadaşlar A D G Y O. Artık çay gönderen olmadığı için herhalde sonlandıracağız veya on beş bin, yirmi beş bin beğeni olmadığı için arkadaşlar ve abonemiz denk gelmediği için. Evet, A D G Y'ye bakalım arkadaşlar. A D G Y'de neler gözüküyor? Şöyle kontrol edelim. Şimdi arkadaşlar A D G Y O bayağıdır e, şey yapmış herhalde anladığımız kadarıyla. Şöyle bir anlamaya çalışalım nedir ne değildir diye. Evet. A D G Y'de bakın arkadaşlar bizim için destek yirmi altı seksen üçmüş. Daha önce e, tepeden düştüğün nokta altı. Daha önce burası ciddi bir destek noktası olarak karşımıza çıkmış. Peki buradan baktığımız zaman neler gözüküyor? Arkadaşlar hissenin bir defa yükselebilecek kırk lira seksen kuruş bizim için ciddi bir destek direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. O da burası diye söyleyelim. Bunun dışında baktığımız zaman arkadaşlar hemen şöyle hissede arkadaşlar yukarı yönlü bir hareket mevcut. Bakın o belli. Bariz bir şekilde benim çok da ciddi bir şey söylememe gerek yok. Bakın arkadaşlar yukarı doğru bir hareket mevcut. Onu söylemekte fayda var. Peki burada yukarı harekette arkadaşlar bizim için destek noktası Bollinger Bandı'nın orta noktası arkadaşlar. Bu da bizim için baktığımız zaman neresine denk geliyor? otuz beş lira seksen bir kuruş arkadaşlar. otuz beş lira seksen bir kuruşun altına düşmediği sürece ciddi bir sıkıntı yok. Ama şimdi hani bunun içinde bir hacim lazım arkadaşlar. Ama şimdi baktığımız zaman bakın fiyat yükselirken şu bölge için hacimin yükselmemesi bizim için biraz riskli. Bakın riskli. Yani sert bir düzeltme gelme ihtimalini karşımıza çıkarabilir arkadaşlar. Özellikle söyleyeyim. Dikkatli olmamız gereken bir nokta diye belirtelim arkadaşlar. Yani neticede eğer ki e, arkadaşlar yani e, hacim olmadan e, yükseliş olursa bizim için biraz sıkıntı, dikkat etmekte fayda var. Evet, Tuğrul Bey ve Alış Alkuşlar arkadaşımız gelmiş. Onları da alalım. Tuğrul Bey Rıtap yazmış. Alış Akkuşlar hangisi arkadaşlar? Dobur diye yazmış. Tamam. İki tane daha hissemiz arkadaşlar. Son hissemiz demiştik. E, Ritap'la e, Dobur geldi arkadaşlar. Onları da alalım. Evet. Ritap'ta neler var neler yok arkadaşlar. Bakın bunların arkadaşlar videolarını yayınlayacağım. Ee, YouTube kanalımda tekrar söylüyorum. Oradan bakarsanız. Şimdi arkadaşlar Ritap'ta neler gözüküyor? Ritap'ta bakın e, aşağı doğru bir namaz kılmaya başlamış gibi <laughs> gözüküyor. Arkadaşlar hem e, Ichimoku bulutunun altında şu e, yanıp sönen şeyi bakın yanıp söndüreceğim. Gerçi şu anda göremiyorsunuz ama bakın şu yeşilli kırmızı bulutun altında kapatmış bu bir. Onun dışında arkadaşlar e, Bollinger bandının orta noktasının altında kapatmış bu iki. Trendde durum nasıl arkadaşlar? Mevcut trendine baktığımız zaman yani şöyle bir görüntü arkadaşlar kabaca bakın o kadar güzel adam muazzam bir trend çizgisi yapmış ki arkadaşlar. Ben değil adamdan kastım. <laughs> Ben de adamım da hani şeyden kastım. Ee, şu grafiği oluşturan adam bakın arkadaşlar o kadar güzel yapmış ki görüyor musunuz? Bakın dört noktaya da birebir temas etmiş arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç ve dört arkadaşlar. Beşincisini aşağı lambadına indirmiş arkadaşlar. Bu da bizim için dikkat etmemiz gereken bir nokta. Peki ne olacak arkadaşlar bu saatten sonra neler olabilir diye bir sorusunun cevabı ihtimaller dahilinde değerlendirelim. Bakın arkadaşlar bir defa e, aşağıda kırmızı trend çizgisinin altına inmesi bizi biraz rahatsız eder. Onu söyleyeyim. E, biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Bir de arkadaşlar bakın şurada fiyat şey hacim düşüyor. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada ortalama hacimden bahsediyorum. Fiyat yükselirken hacimin düşmesi bizim için biraz sıkıntı. Biraz açıkçası ben hani buradan bu hisseye girer miyim açıkçası arkadaşlar? Kendi adıma konuşuyorum. Ben buradan bu hisseye kolay kolay girmem. Şöyle şu kırmızı trend çizgisinin altına arkadaşlar iki üç gün kapanış yaparsa bizim için biraz sıkıntı olabilir. Bu birinci gün arkadaşlar. Eğer cumaya kadar bunun üzerine atamazsa arkadaşlar, cuma kapanışını bunun üzerine yapamazsa ki bugünkü değerine baktığımız zaman kapanış yapması için on beş on yedi on beş on sekizin üzerine atması lazım. Hani on beş yirmi diyelim. on beş yirminin üzerine kapanış yapmazsa arkadaşlar cuma gününe kadar bizim için biraz sıkıntı olabilir diye söyleyebilirim Tuğrul Bey. Evet, gelelim arkadaşlar Dobur'a bakalım. Bu da son hissemiz olacak anladığımız kadarıyla. Dobur'da genel durum nedir? Doğan burada arkadaşlar. Şimdi Doğan Burda'ya baktığımız zaman açıkçası hissenin e, doğal hedefine doğru gitme potansiyeli var arkadaşlar. yüz elli iki lira diye gözüküyor. Ama bakın buraya arkadaşlar hacimle beraber olması lazım. Hacim var mı? Şunları bir silelim eskilerini arkadaşlar. Hacim var mı? Hacim oluşmuş. Onu da söyleyeyim. Peki arkadaşlar hacim var da kardeşim bu niye düşünüyor? Arkadaşlar bu kadar çok kalkan şey iner. Onu söyleyeyim. Yani bu kadar hızlı kalkmış ki fiyatlaması yukarıya doğru ister istemez aşağı doğru bir e, iniş sergilemiş gibi gözüküyor. Burada tabii ki arkadaşlar bakın esas burada hedefimiz üç yüz yirmi lira gibi gözükse de arkadaşlar buna ciddi bir hacim lazım. Bakın ciddi bir hacim lazım. Hacim oluşmaya başlamış. Altını çizerek söylüyorum. Ama bu tabii ki şu anlama gelmiyor. Hadi önümüzdeki hafta zengin olun. Yok arkadaşlar böyle bir dünya. Yani burayı yediren adam size bunu böyle bir ayda iki ayda yedirecek diye durmaz arkadaşlar. Özellikle söyleyeyim. Şimdi peki burada neler olabilir ihtimaline gelirsek bakın. Şimdi kısa vadeli olarak değerlendirirsek arkadaşlar bu kadar hızlı giden hisseye şurayı kastediyorum arkadaşlar. Bakın bu kadar hızlı bir kabaca çiziyorum şu an trend arkadaşlar. Bu kadar hızlı giden şu bölge içinde hızlı gitmekten kastım da şurası. Şu kadar hızlı giden hisseye arkadaşlar yani bu trene binilmez arkadaşlar. Ben kendi adıma konuşuyorum, binmem arkadaşlar. Bu trene binmem. Şimdi e, aşağıda bir defa şurada bir gap'imiz var. Yani tahtası çok şerefli bir adamsa seksen dokuz kırklı arkadaşlar. Şereften kastım zıt anlamlıydı arkadaşlar. seksen dokuz kırklı arkadaşlar. E, kaçmış burası? Hemen dipnota doksan bir kırk. Yani arada yaklaşık olarak da iki lira gibi fark var. Bu tahtacı burayı alır mı? Soru işareti. Bu bir. İkincisi arkadaşlar aslında güzel bir taraf. E, düşüşün açıkçası çok da sert bir olmama ihtimali var. Sertten kastım şu.
Bollinger Bandı'nın orta noktası seksen sekiz kırka kadar gelme olasılığı var ki zaten hemen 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 gap boşluğunu arkadaşlar bir e, ne diyelim size e, aynı mesafeye denk geliyor burası da. Yani şu Bollinger Bandı'nın orta noktası siyah çizgi yirmi günlük hareketli ortalamayla şu gap'in boşluğunu fiyatlaması hemen hemen aynı bölgeler arkadaşlar. Yani Allah göstermesin inşallah buraya gelmez. Yani tabii ki yüz beşten aldıysa e, kim aldı? E, Alış Bey. Yani arkadaşlar ciddi bir sıkıntı, strese girme ihtimali var. Çünkü arkadaşlar bakın hiçbir hisseye yükselmez demem, hiçbir hisseye düşmez demem ama burada hani e, olasılıklar dahilinde aşağı inme olasılığı kırmızı trend çizgisinin altına inmeden, o da hacimden dolayı onu söyleyebiliyorum. Eğer hacim eğer çok yüksek olmayaydı arkadaşlar büyük ihtimal kırmızıyı bile aşağı kırabilirdi ama buraya bence hani gelme ihtimali zayıf bile olsa bunu söyleyelim. Kırmızı trend çizgisi seksen dört lira. Gap çizgi, gap boşlukları seksen sekiz lira arkadaşlar. Yani en kötü ihtimalle buraya kadar gelme olasılığı var. Ha, inşallah altına gelmez arkadaşlar. Ama dediğim gibi hani yüz beşten almak için arkadaşlar yani böyle bir iyi bir e, yürek yemek lazım. Onu söyleyeyim. Yani ben buradan hani e, ne diye gidip yani bir sayısal loto oynayaydık daha iyiydi diye düşünülmesi gereken bir durum diye düşünüyorum. Çünkü yüz beş lira iyi bir rakam arkadaşlar. Yani iki tane gap görmüş. E, yani arkasından böyle e, bir düzeltme tepeye gitmiş, aşağı düzeltme gibi arkadaşlar. Yani ciddi anlamda sıkıntı. Onu da söylemekte fayda var. Hani inşallah aşağı gelmez ama şu anda şunu söyleyebilirim. yüz yirmi liranın üzerine geçmediği sürece yeni ufuklara yelken açılmaz diye düşünüyorum ben. O zaman da ciddi bir hacim gerekir arkadaşlar. Bakın şurada da ciddi bir hacim gerekir diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Genel görüntü de bu şekilde karşıma çıktı Doğan burada da.